Evet, tekrardan herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Antalya lı Gelin Gülsüm'ün kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber halı yıkayacağız. Ee, bu benim halım arkadaşlar içerideydi. Oturma odasındaydı bu. Bu kirlenmişti, bunu kaldırmıştım. Ee, yıkamaya verecektim aslında ben bunu öbür halıyla beraber. Mutfağa da geçen gün benim e, su bastı. Öyle diyeyim. Geçen gün e, şu çamaşır makinesi de çalışıyor olunca bulaşıklar da yıkanınca aşağıdan akmış. Annemin de hiç haberi olmamış. Yani mutfağın geriye kadar su gelmiş. Öyle diyeyim, aşağıdan akmış boyuna. Mutfak halım da var yıkanacak. Bu ikisini e, yıkamaya verecektim aslında. Ama ıslak olunca kurutup da verene kadar dedim. Hani kurutmam lazım yıkamaya vermem için. O yüzden kurutana kadar dedim yıkayayım kendim, sereyim, kurutayım dedim. Vermeyeceğim yıkamaya o yüzden. O yüzden sizinle beraber şöyle yıkayalım isterseniz bugün halıları. Şöyle ıslattım ben. Daha önceki halı yıkadığımda takipçimin biri e, şey demişti arkadaşlar. Ben halılarımı genelde Domestos, biraz Pril ve e, şey koyuyorum. E, Arap sabunu koyuyorum. Bu sefer şey koydum içine. E, çamaşır deterjanı koydum. Ve bir de şey koydum. Yine Domestos koydum. Benim halılarım Domestos'u götürüyor arkadaşlar. Ee, hani her halıya kullanmayın. Benim halılarımın huyunu bildiği için, bildiğim için soldurmuyor yani Domestos. Kullanıyorum ben. Bu sefer o takipçimin adı şu an aklıma gelmedi ama o takipçim demişti bana. Gerçekten çok güzel halıları parlatıyor demişti. Öyle deneyeceğim bu sefer bakalım. Şöyle biraz önce zaten yumuşattım biraz ben halımı. Güneşte biraz beklettim. İleri de şurada olunca tam dönemiyor. Şöyle yapalım. Tamamdır. Dediğim gibi bir iki saattir falan böyle ıslanıyor. Yumuşasın biraz Domestos'la dedim. Gayet de yumuşamış. Şimdi sana vereceğim fırçayı oğlum. Biraz da sen yapacaksın.
Yaparım ben.
Yapar benim. Çok severler halı yıkamayı.
<laughs>
<laughs> Islanmayı çok severler. Ben de gelen mi?
Ben geldim.
Şurada olsun bir tarafta.
Bu halı yıkama işi köyde de oldu ama video falan çekemedim ben. Annemin halıları da yıkadık ablamla. Ama videoyu falan unutmuşuz. O gün aceleye geldik. Battaniyeleri yıkarken çekmiştim arkadaşlar. Battaniyeleri yıkarken çekmiştim. O da nedense YouTube sildi o videoyu. Neden sildi onu bilmiyorum hala. İtiraz etme hakkım vardı ama onda nasıl itiraz edileceğini onu da bilemediğim için tekrar videoyu geriye getir yani getiremedim. O yüzden neden sildi bir YouTube hala bilmiş değilim. Şimdi bunun yarısını yıkayacağım. Yarısını kıvıracağım. Tekrar şöyle Ömer'le çekeceğiz. Diğer yarısını da yıkayacağım. Yine bir halım var. Bundan sonra bir tane daha var. Bir de paspaslarım var. Paspaslarım var. iki tane, üç tane. Bir de mutfak halım var işte dediğim gibi. Ev kira olunca buranın giderinde sorun var arkadaşlar. Bulaşık yıkadığın zaman gideri dar sanırsam e, çamaşır makinesiyle bulaşıklar aynı anda yıkandığı zaman taşma yapıyor. Giderde sorun oluyor. Ara ara böyle tekrarlıyor. Suyumuz da boşa gitmesin. Annem suyun içine koysana boşa.
Ne yapayım?
Su at dışarı geldi.
Şöyle arka kısmını da yıkayalım da. Şöyle yarısını yıkadık, yarısını kıvırdım bu tarafa. Şöyle uzunlamasından yazmadım arkadaşlar halımı. Sonra kıvırması zor oluyor burada. O yüzden yarısını şöyle yıkıyorum, kıvırıyorum. Diğer yarısını öyle yıkıyorum. Şimdi biraz da Ömer yıkayacak. Ben yoruldum. Ömer benim sol kolum bu arada. Yardımcım. Zeynep sağ kolum. Ömer sol kolum oluyor. <laughs> Bu da neden oluyor? <laughs> Çünkü Ömer solak, Zeynep sağlak olduğu için ben hep böyle söylerim. Paşama hadi sol kolum benim derim. Ömer solak olduğu için sana konuşamıyorum da yoruldum. İki kelimeyi bir araya getirip de konuşamıyorum şu an. Suyumuz boşaltmasın. Şöyle tutayım. Aferin benim paşama. Kimin paşası bu ya? Hı. Aferin. Bir kenardan geliyor benim oğlum. Bu arada muhakkak suyu gördük mü de saç baş ıslanır. <laughs> Anası gibi su kuşu benim oğlum. Hemen saçı başı yıkar şöyle bir suyu görünce. Değil mi oğluşum? Değil mi annem? Suyu çok sever. Dediğim gibi arkadaşlar ya yıkamaya verecektim ben bunu. Bunu bekletiyordum aslında. Ee, diğer e, oturma odasının halısının hepsini beraber veririm diye. Bu yedek halımdı benim. Verdiğim zaman hepsini bir veriyorum. İşte dediğim gibi mutfak giderimiz taşınca mutfak halısını yıkayacağım nasıl olsa dedim. Bunu da elden çıkarayım dedim. Artık tersiyle şey yap annem. Suyunu bir süzdür.
Aha.
Şuradan tersiyle beraber suyunu çektir. O tarafa çektireceksin. Gider o taraftan.
Bu tarafa mı gidiyor?
He? Oradan oraya geç. Kendine doğru asıl. Evet. Evet anne. Hı.
Hadi en son yıkayacağım seni hortumla. <laughs> Hak ettin değil mi annem? Değil mi oğluşum?
He.
Çok seviyorlar hortumla yıkanmayı böyle. Yani yıkanmayı derken hortumun altına durmayı çok seviyorlar. Anneannesinin oraya gittiler mi de muhakkak bir hortumu açarlar. Bir üstleri başları ıslanana kadar ıslatırlar birbirlerini. Şöyle hortum açmışken şimdi az sonra pencerelerimi de yıkayacağım. Çok severim böyle akarsuyla pencere yıkamayı falan. Dış pencereleri. Tabii sadece balkonun pencerelerini yıkayabiliyorum. Diğer taraflarını değil de. Çektir çektir annem çektir. Su boşa akıyor, çek. Çek çek çek. Suyunu gider. Suyunu gider bir daha.
He? İyi söylüyorum.
Hı. Çektir çektir çektir. O, o kalan suları hep at dışarıya. Kirli suları çektir. Aferin oğluma. Aferin benim sol koluma. Ben sağlak olduğum için e, sol kolumla her şeyi yapamadığım için sol kolumla oğlum beni takviyeliyor. Değil mi oğluşum?
Aha, öyle.
Aferin. Aferin benim solak oğlum. Normalde aslında benim sağ kolum denilir ya. O yüzden <laughs> şimdi Zeynep sağ kolum oluyor. Ömer sol kolum oluyor. Sağ kolum her şeyi yapıyor ama sol kol hani e, sağlak olduğum için sol kolumla her şeyi yapamadığım için oğlancım takviyeliyor beni, değil mi oğluşum benim?
He he.
He he oğlum he.
İyi söylüyorum, iyi.
<laughs> Neyse biraz da ben yapayım. Su çok gitti. Şöyle boşaltmasın. Aha. Dokunma oğlum. Çıkarttırıyor mu hortumu?
Uçayım mı?
<laughs> Uçma. Bastığın yere gidiyor.
Dokunacağım adamı.
Bak yoruldum bak şimdi sol kol mol kol dinlemeyeceğim, çekişeceğim bak. Kızacağım şimdi.
Sol kol iflas etti. Sen ver ben yapayım, dinlendim ben.
He?
Dinlendim ben.
Dinlendin mi?
Evet.
Evet. Arkadaşlar şu halıyı kaldırdım. Ömer'le beraber kaldırdık öyle. Eskisi gibi falan. Yalnız falan kaldıramıyorum. Sağ olsun oğlancığım. Oğlancığımla beraber kaldırdık. Şimdi şu mutfağın dediğim halısı bu işte. Hatta hala ıslak nemli yani. Balkona atmıştım dünden. Of, kurutup da yıkamaya verene kadar dedim. Burada balkonda yıkayayım. Mutfağın halısı çabuk kirleniyor arkadaşlar. Normalde iki üç ay falan oldu herhalde. Ben bunu devamlı siliyorum ama krem rengi olduğu için mutfakta gitmiyor yani krem. Islat annem her tarafını. Yine aynı deterjanlı sudan yapayım ben. Yine içine domestos koyayım. Güzel çıkardı çünkü öbürkünün kirlerinde. Zaten normalde de domestos kullanıyorum ben halılarıma dediğim gibi. Halılarımın huyunu bildiğim için domestos soldurmuyor yani. Yaklaşık on yedi senelik halım bunlar benim. Yavaş dök annem, belini ağrıtma. Şöyle gezdirelim. Aferin. <clears throat> Evet. Ben şöyle deterjanını da koyayım bunu. Şöyle deterjan koydum içine. Çamaşır deterjanı. Ve domestos koyacağım birazdan. İçine koyacağım. Oğlum beni ıslattın.
<laughs> Biliyor.
Şimdi, şimdi. Şöyle bolcana domestosumu da koyayım. Hatta biraz da piril koyacağım ben bunu. Çünkü bu mutfağın halısı olduğu için yağlı olabilir. Biraz da piril koyalım anne. Yağlı olduğu için. Evet. Köpürt onu biraz. Uf, bayağı yorulduk ha.
Ben yorulmadım.
Gerçekten yorulduk. Sen yorulmadın mı?
Yok, senin için yeterli.
Tamam sen fırçala bunu.
Olur olur ya.
Tamam anne. Tamam benim paşam. Aman benim paşam. Saçlarını bir daha halledelim mi annem?
Yok yok yok.
Ha?
Yok yok.
Kestirelim mi daha?
Yok ya.
Ben keseyim yine.
Yok ya. O kadar ben bir daha düşmem.
<laughs> Dökelim çocuğum. Yeterli. Şöyle bir ucundan gelelim. Sen fırçala. Sen fırçala, al fırçayı. Suyumuz boş akmasın.
Aldım fırçayı.
Hop.
Çekil yok.
Yeterli. Az sonra fırçala. Bu kalan da öyle dökeyim. Fırçala. Su boşa gitmesin. Bak. Aferin oğluma. Baştan başlıyor. Kimin oğlu bu ya?
Yok.
Değil mi? Değil mi paşam? Bir de hortum çıkmasa olmaz ya. Neyse tutayım bari.
Ana anne.
Efendim anne.
Baksana.
Ha, damlacıklar çıkıyor oradan. Halıdan.
Hem dala çıkan şey gölgesi.
Halılarımızı yıkadık biz de şu sandalyeleri de bir su tutacağım. Ben şöyle bir yıkayacağım. Şunları da Şöyle. Şöyle koymuş şuraya. Bir de şu su çıkmazsa şey olacak da. Yıkamışken sandalyelerimi yıkayacağım. Güneş de nasıl geliyor biliyor musun? Arkamdan nasıl yapıyor?
Isla kendini ya.
<laughs> Seni göstereyim mi sen?
Yok sen.
Göstereyim mi seni şu sırılsıklam abi?
Yok.
Ben bayağı yıkadım Ömer'e. Çok sever Ömer zaten, neden dolanıyor arkamda? Halı yıkarken su tutacağım diye. Sulanacağım diye çok seviyor Ömer. Ben yıkamışken pencereleri yıkayayım. Kayar mıyım acaba?
Kayarsın.
Neyse çıkayım.
Çıktın. Ya dur anne dur.
Tamam tamam. Nasıl yapacağım burayı? Şöyle şimdi su tutacağım oraya. Mis gibi olacak hepsi. Kapıyı sileceğim artık orayı. Oraya suyum yetişmeyecek.
Ben yaparım ya.
Öyle çok severim ben pencereleri yıkamayı. Kapıyı yıkamayı. Biraz geri git anne. Kapıyı yıkayacağım.
Geldim.
Şuralar kapının bak bisiklet izi olmuş.
Ha, ben çarptım.
Bisikletin kapısını çıkartırken.
Ben çarptım.
Evet.